Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Yine muhteşem bir canlı yayında birlikteyiz arkadaşlar. Çok güzel bilgiler olacak.
I wonder.
Muhteşem bilgiler var bu yayınımızda. Şöyle sayımız birazcık çoğalsın. Hemen konumuza giriş yapacağız. Yeni gelen dostlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz bu arada. Şimdi iki bardak suyumuzu hazırlayalım arkadaşlar. Öncelikle iki bardak su hazır olsun. Önemli bir konu çünkü. İki bardak suya okuyacağız arkadaşlar. Birisini içeceğiz. Birisini de elimize yüzümüze sürerek okuyacağız. Yeni gelen dostlar hepiniz hoş geldiniz. Yayınımızı hemen beğenelim. Diğer kardeşlerimize de bildirim ulaşsın inşallah. Destek veren herkesten Rabbim razı olsun. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz yayınımıza katılan bütün dostlar. Şimdi sularımız hazır mı önümüzde? Hazır olanlar hazırız yazsın. Hemen okumaya başlayacağız. Çok sırlı bir ayet. Bu ayet biliyorsunuz zaten. Şimdi bu sırlı ayeti okuyarak büyük bir arınma sağlayacağız arkadaşlar. Yani muhteşem bir ayet. Evet, yeni gelen dostlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Böyle hızlıca bir yayınımızı beğenelim inşallah. Diğer kardeşlerimize de bildirim ulaşsın. Şu an 129 kişi olduk. Sadece 6 beğeni var yayında. Ben öyle görüyorum. Evet, şimdi başlıyoruz okumaya. Hazır olanlar hazırız yazdılar. Yaklaşık bir kaç kişi hazırız yazmış bakalım. Evet, bayağı bir kardeşimiz hazırız yazmış. Evet, başlıyoruz şimdi arkadaşlar. 2 bardak suya Selamün kavlen min Rabbir Rahim ayetini okuyacağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamün kavlen min Rabbir Rahim. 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 Sadakallahil azim. Evet arkadaşlar, şimdi okuduğumuz bu ayeti kerimeyi benimle birlikte suya üfleyin. Şöyle suya bir üfleyelim arkadaşlar bunu. Ondan sonra bu sudan 3 yudum içelim hemen. Evet, sudan 3 yudum içtik. Bu arada suyun tadı muhteşem bir hal almış. Gerçekten çok güzel bir tadı var arkadaşlar. Sizlere nasıl geldi bilmiyorum ama çok güzel bir tadı var. Bu arada yayına katılan dostlarımız yayını beğenin ki diğer kardeşlere bildirim gitsin. Bir like bırakıverin şu yayına. Rabbim razı olsun. Şimdi Selamün Kavlen min Rabbir Rahim duası nedir? Bu duanın gücü nedir? Manevi olarak ruhunu doyurmak isteyen kişilerin öncelikle bol bol okuması lazım. Şimdi birçok kimse manevi haz alamama konusunda şikayetçi. Özellikle Instagram'da birçok kardeşimiz bu konuyla ilgili çokça soru soruyor. Yaptığım ibadetlerden, zikirlerden haz alamıyorum, tat alamıyorum, ne yapmalıyım? Şimdi arkadaşlar bunun sebeplerinden biri de şudur. Yani şeytanın üzerimize çok çabuk bir şekilde tahakküm kurabilmesi, bizi baskı altına alabilmesi bazı sebeplere dayanıyor. Dışarıya çıktığımızda, eşe, dosta gittiğimizde, arkadaşlarla görüştüğümüzde veya tanıdığımız veyahut hiç tanımadığımız insanlarla karşılaştığımızda en ufak bir göz temasında bile arkadaşlar bizlere sıkıntılar gelebiliyor. En ufak bir göz temasında dahi bizlere sıkıntı ulaşabiliyor. Özellikle bir kişiyle sohbet ederken sürekli göz temasında bulunmayın. Yani uzun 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 göz teması kurmayın o kişiyle. Uzun uzun göz temasından kaçının. Aynı şekilde sizin de ona bir nazarınız dokunabilir. Nazar zaten bakış demektir. Nazara kelimesi bakmak anlamında Arapçada. Nazar haktır. Nazar bakış demektir. O yüzden arkadaşlar gün içinde insanlarla karşılaştığımızda sıkıntı yaşayabiliyoruz. İnsanların kem gözlerinden bizlere sirayet eden bir takım sıkıntılar olabiliyor.
Bunlardan korunmak için, kurtulmak için bu zikir çok önemli. Bakın Selamün kavlen mir Rabbir Rahim zikri öyle önemli ki kişinin huzuru artar ve ruhsal dinginliğe ulaşır. Bunu her sabah yapın, güne bu şekilde başlayın veya gece yatmadan önce de yapabilirsiniz. Güne bu şekilde başlayabilirsiniz arkadaşlar. Kişinin huzuru artar ve ruhsal dinginliğe ulaşır. Şimdi depresyon ilaçları, antidepresan ilaçları kullananlar var ya, özellikle onlara tavsiyem şudur ki bu ayeti kerimeyi vird edinsinler, zikir haline getirsinler. Günlük zikir, günlük yaşam iksiri olarak bu zikri alsınlar ve her gün okumaya devam etsinler inşallah. Ve bütün dileklerinizin kabul olması için de çok etkili. Selamün kavlen, içinde selam kelimesi, Allah'ın selam ismi, kurtuluş. Bakın selam kelimesinin sadece kurtuluş anlamı da yok. Birçok anlamı var. Birçok anlamı var arkadaşlar. Kurtuluş, feraha çıkma, sıkıntıları aşma, her türlü sıkıntıyı aşabilme, daha birçok işin içinden çıkılamayacak durumlarda size yardımcı olacak olan bir zikir. Selamün kavlen min Rabbir Rahim zikri. Öncelikle ruhsal sıkıntı yaşayan kardeşlerimiz, panik atak, özellikle panik atakla ilgili çokça soru geliyor. Panik atağa da çok iyi gelir. Selamün kavlen min Rabbir Rahim ayeti duası panik atak hastalığına çok iyi gelir. Vesveseye çok iyi gelir arkadaşlar. Ruhsal dinginliğe ulaşma noktasında çok etkili. Bu duayı sürekli okumayı alışkanlık haline getiren kişilerin sıkıntılardan kurtulduğu aşikardır. Sıkıntılardan kurtulurlar ve içi huzurla dolar. İç huzurunu yakalamış olur. Gerçek iç huzuruna kavuşmuş olur arkadaşlar. Ve bu zaten Yasin suresinde geçen bir ayeti kerime aynı zamanda. Bilmeyenleriniz için söylüyorum. Yasin suresinin 58. ayeti kerimesidir. Mesela bunun daha birçok sırrı var. Şöyle ki bu ayeti bir defa okuyana 10 hatim sevabı verilir deniyor bazı rivayetlerde. Bu ayeti devamlı okuyanın sevabını akıl idrakten aciz kalır.
Devamlı okuyana Allahü Teala selam verir. Devamlı okunması insanın Allah'ın izniyle her kötülükten korunmasına vesile olur. Bu ayeti yemek yerken okumak o yenen yemeğin cennet yemeği olmasına vesile olur. Devamlı okunması teslim ruhun imanla dolmasına sebep olur. Yani ruhu teslim ederken imanlı bir şekilde, imansız gitmekten Allah'a sığınırız. İşte imansız gitmekten Allah'a sığınmak için de bu ayeti çokça okumak lazım arkadaşlar. Bu ayetin devamlı okunması insanın cennet hayatına hazırlanmasına sebep olacağı gibi dünyadayken cennet hayatı yaşamasına vesile olur. Hem bu dünyada bir cennet hayatı gibi bir hayat yaşamış olursunuz ve ahirette de inşallah cennete girenlerden olursunuz. Bu ayeti devamlı okuyanlar cennetin her kapısından çağrılacaklardır. Bakın, her kapısından. Bu ayetin devamlı okunması insanın emrine dünyanın girmesine vesile olur. Sübhanallah. Dünya bu ayeti okuyan insanların emrine girer. Dünya bu ayeti her gün okumaya devam eden insanların emrine girer. Kaç adet çekmek lazım? Bazı kardeşler sormuş. Yani günlük en az bir 100 adet çekelim arkadaşlar. Bunu günde 1000 adet okuyanlar da var. Bakın, bu ayeti günde 1000 adet okuyanlar var. Ve birçok güzellik yaşayan, birçok faydasını görenler var. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu ayetin devamlı okunması insanın Esmaül Hüsna'nın sırlarına vakıf olmasına vesile olur. Yine devamlı okunması insanın hatim sevabı almasına vesile olur. Devamlı okunması insanın ve dostlarının hıfzı himmetine vesile olur. Yani dostları ve kendisi, ailesi, eşi, dostu Allah'ın izniyle korunur. Bu ayeti devamlı okuyan insan kamil olma hasletine kavuşur. Ayeti devamlı okumaya devam edenin mükafatını idrakten akıl aciz kalır. Bakın, mükafatı o kadar büyük ki Rabbimiz ahirette karşımıza neler çıkarır bunu kimse bilemiyor. Çok büyük mükafatı var. Yani sevabın rahmeti kadar sonsuzdur. Bu ayeti devamlı okuyanlar devamlı okuyan insanın Allah'ın dostları arasına katılmasına vesile olur. Bakın, evliya olmak, evliya dost demek. Veliler demek daha doğrusu, dostlar demek. Allah'ın dostları olmak için, Allah'ın dostlarından olmak için Bu ayeti her gün okumaya devam edin. Şimdi bazıları diyebilir ki ne alaka, tek bu ayeti okuyarak evliya mı olunur? Öyle değil işte. Bu ayeti okumaya başlayınca zaten bu ayeti okuyan insan sürekli Allahü Teala ile irtibat halinde olan insandır. Namazını zaten bırakmaz. Her türlü teslimiyetini Rabbine karşı gösteren bir kuldur. Bu ayeti okumak herkese zaten nasip olmuyor. Bu ayeti gönülden okuyanlar inşallah Allah'ın dostlarından olurlar. Bu ayetin okunması cennette bir ağaç dikilmesine vesile olur. Evet arkadaşlar, bilgiler daha birçok fazileti var. Yani sayamayacağım kadar fazileti var. Bu arada ebced değeri 818'dir. Okurken başta bir kez besmele çekilmesi yeterlidir. Niyet unutulmamalı ve dua niyetiyle ayet okunmalıdır. Başta niyet edin bir şey için. Besmele çekin. Başta bir kez besmele. Bismillahirrahmanirrahim ya da Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek bu şekilde çekerseniz daha iyi olur. 800-818 adet okuyorsunuz. Ve Allah'ın izniyle o niyet ettiğiniz her şey size geliyor. Her şey olur Rabbimizin lütfu ve keremiyle. Evet, suyu içeceksiniz arkadaşlar. Suyla ilgili bu ayeti 18 adet okuyun suya ve bunu zaman zaman yapın. Büyük bir rahatlama sağlayacaksınız. Kem gözlerin hükmü sizin üzerinizdeki hükmü sona erer Allah'ın izniyle. Faydasını göreceksiniz yani. Daha birçok sırrı var. Yani sadece kem göz olayı da değil, daha birçok sırrı var. Suya 18 adet ama bunun ebced değeri 818'dir. Bir iş için, büyük bir iş için, büyük bir sıkıntıdan kurtulmak için niyet edilerek okunan bir terkibi var. Başında Eûzü Besmele çekiyorsunuz ve 818 adet okuyorsunuz arkadaşlar bir şeye niyet ederek. Selamün kavlen mir Rabbir Rahim. Bunu okuyorsunuz. Selamün kavlen diye halk arasında bilindiği için ben başlığa öyle yazdım. Selamün kavlen mir Rabbir Rahim diye okuyun arkadaşlar. Allah'ın izniyle büyük lütuflar, büyük ikramlar kapınıza gelecektir. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada yayındaki arkadaşların sadece 34 kişisi yayınımızı beğenmiş. Dolayısıyla Birçok kardeşimize bu yayın belki bir hafta sonra ulaşacak. Belki 2 gün sonra ulaşacak. Çünkü sizler beğeni bırakmazsanız videoya arkadaşlar bildirim gitmiyor. Gerçekten bildirim gitmiyor. Şu an yayındaki dostlarımız bir beğeni versinler. Evet, şu an 109 beğeni oldu. Teşekkür ederim. Beğenen herkesten Rabbim razı olsun. İnşallah diğer kardeşlerimize de hızlıca bildirim gider. Onlar da istifade ederler. Ebced sayısı 818. Evet arkadaşlar, bir sonraki yayınımızda inşallah görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Yorum kısmına da bir amin yazalım. Rabbim hepinizden razı olsun. Akşam saat 5 gibi bir canlı yayın düşünüyorum arkadaşlar. Tam 5'te. Bir de gece 11, geceye doğru 11'de başka bir canlı yayın düşünüyorum. İki farklı konu var. Konuşmamız gereken çok önemli iki konu var. Hepinizi saat 5'teki yayına da beklerim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın inşallah.